Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Yine Balıkesir Gönen. Gönen'e 15-16 kilometre mesafede olan güzel bir armut bahçesindeyiz. Ne armut bahçesi? Deveci armut bahçesi. İçinde evi olan 3 parçadan oluşan 32.500 metrekare toplam alana sahip. 9 dönümü ekilmemiş. Normal şu anda boş. İçinde zeytin ağaçları var, armut ağaçları var. Gördüğünüz gibi elma var, erik var, şeftali var. Bol miktarda meyve çeşidi var. Ana yola cephesi var. İçinde pompajı olan kadastro yoluna cephesi var. Daha ileri doğru gidelim şöyle daha detaylı görelim. Şu anda budamaları yapılıyor. Bakımlı kiraz ağaçlarımız var mevcut. Su sıkıntısı, yol sıkıntısı yok. Ha, elektrik var mı? Güneş panelini elektriği elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşıda güzel bir çiftlik. Koyunculuk yapıyorlar. Karşı parseldeki arkadaşlarımız şu anda budama yapıyor. Yani armutların, meyvelerin bakımları şu anda güzel bir şekilde yapılıyor. Tabii verim alabilmemiz için tabii ki bakımını yapmak gerekiyor. Karşıda yine aynı şekilde yolu var. Karşıda iki parça yer var. Bir tanesi arka tarafta. Orada da arkadaş arıcılık yapıyor. İki tarlanın ara yerinden akar bir deresi var. Tabii kışın akıyor ama yaz sonuna doğru burası kuruyor. İleri doğru da gidelim. Sınırlarımız bu tarafta böyle. %10 meyilli olan yer de var. 30 meyilli olan yer de var. Tabii meyilli olması daha güzel bir şey. Buralardan her meyvelerin aralarından traktörler bu şekilde işliyor. İlaçlamalarını da o şekilde yapıyorlar. Gördüğünüz gibi burada zeytin ağaçları budanmış. Bakımı yapılmış.
Evet, şu manzaraya bakar mısın? İlkbahara doğru. Şimdi ağaçlar yaprak açmadı ama yavaş yavaş yeşermeye başlamışlar. Tarlamız boydan boya kadastro yoluna cephelidir. Evet.
Az önce çekim yaptığımız nokta.
Evet. Deveci armut bahçemizi 32.500 metre yeri tanıtımına farklı bir bölgeden yapıyoruz karşıdan. Gördüğünüz gibi suyu var. Yazın su sıkıntısı yok. Kuyusu da var. Karşı taraftaki armutlar verimli. Bunları sonradan ekmişler. Geçen yıl burada 500 ton deveci armut hasat ettiler. Tabii bu sene artık meyvenin verimine bağlı. Gördüğünüz gibi kadastro yoluna giriyoruz. Üst tarafında yine bir yolu var. 3 kapıdan oluşan, ikisi deveci armutu farklı meyvelerle ekili. Yanında bir boş alan var. Orasında arıcılık olarak kullanıyor sahibi. Burası Güçlü Emlak'tan satılıktır. Fiyatları açıklama kısmından görebilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gönen Güçlü Emlak. Nerede? Kapalı Pazar Yeri karşısı Balıkesir Gönen. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.